Sadece boynunu almaya çalış. Dönmeye çalış orada. Sen dön, onu sıkıştır köşeye. Dönebiliyorsan dön. Onu sıkıştır. Dön, onu sıkıştır. Ayağını takma. Dönmeye çalış. İttir onu. Elinle ittir. İttir. Açmaya çalış. Bacaklarını sağlam bas yere. Aç bacakları. Köşeden çıkmaya çalış. Köşeden çıkmaya çalış. Bir anda kay. Köşede kalma. Köşeden çıkmaya çalış. Boynu verme. Yukarı bak sürekli. Bacaklarına saldırma orada. Daha çok yumruk at. Köşede bacaklarına çok saldırma. Devam et, devam et, devam et. Çek kendine doğru. Çek, biraz daha çek bacağını. Çek kendine doğru. Çek, aynen orada sıkıştır köşeye. Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş yumruk at. Acele etme. Yavaş yavaş vur. Köşede sıkıştır onu. Sıkıştırmaya çalış. İttir iyice. İttir, ittir, ittir. Köşede kalsın. Şimdi bacakları tekrar saldırabilirsin. Bacakları birbirine yakınken saldır. Devam et. Güzel. Yan tarafına geç. İlk başta yaptığın elini içeri sok iyice. Eli içeri sok. İlk başta yaptığımız. Elini biraz daha yukarı kaldır. Oradan tut. İttir, bekle. Ağırlığını tam merkeze aldığın zaman kaldır. Acele etme.
Bir anda kendine doğru çek. Orada yap. Bırakma, bırakma, bırakma. Bırak, dinlen. Dinlenin biraz. Güzel, bu daha iyi. Yan tarafına geçmeye çalış. Aynen, aynen, aynen. Acele etme, köşeye sıkıştır. İttir iyice onu, köşeye ittir. Köşeye ittir iyice, köşeye sıkıştır. Ağırlığını ver iyice, acele etme. Önce ağırlığını ver, orada dinlen. Üstüne çıkmaya çalış. Boşluğunu gördüğünde üstüne çık. Ağırlığını ver iyice. Köşeye sıkıştır. Kafası yukarıda olsun. Kafası yere değmesin. Yavaş yavaş orada oyna. Kafası yere değmesin. Kafası yukarıda olsun. Acele etme, sakin. Diğer dizini de çıkarırsan harika. Elini kullan. Sağ elini kullan. Dizini çıkar. Onun dizini yana doğru ittir. Aşağıya doğru değil. Hafif çapraz ittir. Kendi dizini çıkar. Yavaş yavaş işleyin. Yavaş yavaş vurun. Güzel. Sırtını yere değdirmeye çalış. İttir iyice. İttir, ittir, ittir. Şu an avantajlı olan sensin. Orada kalmaya çalış. Yavaş yavaş yumruk atarsan puan alırsın.
Buradan.
Üste kalmaya çalış. Üste kal, dinlen. Yavaş yavaş yumruk at. Acele etme. Acele etme. Üste kal. Kontrol et. Yavaş yavaş. Boşluk görünce yumruk at. Aynen bu. Şimdi ağırlığını tamamen üstüne ver. Devam et. Köşeden çıkmaya çalış. Yan dönmeye çalış. Yan dönmeye çalış. Tellerden çıkmaya çalış. Yan dönmeye çalış. Aynen. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Bacaklarını ittirebilirsin onu. Aynen bu. Köşeden kay. Köşeye sıkışma. Köşeden kay. Aynen. Devam et. Oyna. Bacaklarını kullanabilirsin orada. Kalkarken yumruk atabilirsin.
Kalkıp bir anda bacaklarına saldırabilirsin. Sakin, düşünerek, acele etme. Kalk. Son 10 saniye. Bırak, dinlen. Bırak, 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 bırak. Dinlen. Dairesel hareket et, köşeye sıkışma. İttir, ittir, köşeden çık, ittir, kay. Kaymaya çalış, dönmeye çalış. Dönmeye çalış. Bacaklarının üstüne at, kapat bacaklarını. Gardını kapat. Bekle. Sıkma, bekle orada sadece. Daha yukarıdan. Aynen. Şimdi orada sık. Dirseği çevirerek sık. Kafası yere değmiyor. Dirseği çevirerek sık. Aynen bu.